Bir kez daha merhaba arkadaşlar. Bilgi işleme kuramı kapsamında konuşacağımız son bir husus kaldı. Hatırlamayı zorlaştıran unsurlara bakacağız bu videomuzda da arkadaşlar. Şimdi bakın, bilgi işleme kuramcılar arkadaşlar. Öğrenilen hiçbir şeyin uzun süreli bellekten kaybolmadığını, fakat bazen bunları bulmakta zorlanabileceğimizi söylüyorlar. Yani hiçbir bilgi aslında yok olmuyor, kaybolmuyor ama iyi saklamadığımızda bazen bulamayabiliyoruz biz bunları. İşte biz uzun süreli bellekteki bilgileri bazen neden bulamayız? Yani neler bizim bir şeyleri hatırlamamızı zorlaştırır, güçleştirir? Bu konuda arkadaşlar yapılan araştırmalardan hareketle tespit edilmiş olan birkaç unsur var gördüğünüz üzere. Bunları biraz konuşacağız. Hatırlamayı zorlaştıran unsurlardan birincisi ket vurma olacak arkadaşlar. Ket vurma, bir bilgiden dolayı başka bir bilginin hatırlanamaması durumudur arkadaşlar. Bir bilgiden dolayı başka bir bilginin hatırlanamaması durumuna ket vurma deniyor arkadaşlar. Eğer ki önceden öğrendiğiniz bir bilgiden dolayı sonradan öğrendiğinizi hatırlayamıyorsanız ileriye ket vurma, ama sonradan öğrendiğiniz bilgiden dolayı önceden öğrendiğinizi hatırlayamıyorsanız geriye ket vurma söz konusu oluyor arkadaşlar. Bakın, bir bilgiden dolayı başka bir bilginin hatırlanamamasına ket vurma deniyor. Eğer ki önceden öğrendiğiniz bir bilgiden dolayı sonradan öğrendiğiniz bir bilgiyi hatırlayamazsanız ileriye, ama sonradan öğrendiğiniz bilgiden dolayı önceden öğrendiğinizi hatırlayamazsanız geriye ket vurma söz konusu oluyor arkadaşlar. Bakın şimdi dikkat. Ket vurma sürecinde sırayla iki tane bilgi öğrenilir. Yani ben geldim bir bilgi öğrendim. Sonra geldim ikinci bir bilgiyi daha öğrendim. Bakın öğrenmemde hiçbir problem yok arkadaşlar. Bir bilgi öğrendim, sonra ikinci bir bilgiyi daha öğrendim. Öğrenmemde hiçbir sıkıntı yok, dikkat. Ama ben bunların birinden dolayı ötekini hatırlayamayacağım. Eğer ki birinci bilgiden dolayı ikinciyi hatırlayamıyorsam ileriye. Ama ikinci bilgiden dolayı birinciyi hatırlayamıyorsam Geriye ket vurma söz konusu olacak arkadaşlar. İki tane bilgi öğreneceksiniz sırayla. Birinden dolayı ötekini hatırlayamayacaksınız. Ne taraf hatırlanmıyorsa o tarafa ket vurulduğunu unutmayın. Misal bakın geldim diyelim ben. A bilgisini öğrendim, sonra B bilgisini öğrendim. B'yi söylemem gerekirken aklıma hep A geliyorsa bak. A'dan dolayı B'yi hatırlayamıyorsam ileriye. Ama B'den dolayı A'yı hatırlayamıyorsam, yani A'yı söylemem gerekirken hep B'yi söylüyorsam bu sefer geriye ket vurma söz konusu oluyor arkadaşlar. Bakın ÖSYM şöyle bir şey sormuştu bir sınavında, diyordu ki arkadaşlar. Bir öğrenci bir derste bazı balık isimlerinin önce Latincelerini sonra İngilizcelerini öğrenmiştir. Ama bir gün öğretmeni balık isimlerinin İngilizcelerini söylemesini istediğinde aklına Latinceleri geldiği için İngilizceleri hatırlayamamıştır. Öğrencinin yaşadığı bu durum neyle açıklanır dediler. Bakın önce Latinceleri sonra İngilizceleri öğrenmiş. Öğretmen İngilizceleri istiyor ama aklına hep Latinceler geliyor. O zaman birinciden dolayı ikinciyi hatırlayamıyor. Bu bir ileriye ket vurma durumudur arkadaşlar. Eğer ki bakın tersi olsa. Yani öğretmen Latinceler istese de aklına İngilizceler gelseydi bu sefer geriye ket vurma söz konusu olacaktı arkadaşlar. Ket vurmada bilgilerin öğrenilme sırasını tespit edeceksiniz. Ne taraf hatırlanmıyorsa o tarafa ket vurulduğunu unutmayacaksınız arkadaşlar. Birinci hatırlanmıyorsa geriye, ikinci hatırlanmıyorsa ileriye ket vurma söz konusu oluyor. Öncelik sonralık etkisi dediğimiz unsurlar var ki öncelik sonralık etkisinden de kastımız şu arkadaşlar. Öğrenilen bilgilerin baş tarafını daha iyi hatırlamaya öncelik, son tarafını daha iyi hatırlamaya ise sonralık etkisi deniyor. Öğrendiğiniz bilgilerin baş tarafını daha iyi hatırlıyorsanız öncelik, son tarafını daha iyi hatırlıyorsanız sonralık etkisi söz konusudur. Bakın insanlar öğrendikleri bilgilerin başını ve sonunu her zaman daha iyi hatırlarlar. İşte arkadaşlar öğrendiğiniz bilginin başını daha iyi hatırlıyorsanız öncelik, sonunu daha iyi hatırlıyorsanız sonralık etkisi söz konusudur. Misal bir şarkı öğreniyorsunuz diyelim, şarkının ilk bir iki mısrasını hatırlıyorsun ama devamını bir türlü hatırlayamıyorsun. Öncelik etkisi bu. Ama en son nakarat kısmını hatırlıyorsun da önceleri hatırlamıyorsan sonralık etkisi. Öğrendiğin bilginin başını ve sonunu daha iyi hatırlıyorsun. Bakın ÖSYM şöyle bir şey sormuştu bununla ilgili de. Atatürk'ün gençliğe hitabesini hatırlamaya çalışan bir adam hitabenin ilk bir iki cümlesini hatırlamış, devamını getirememiştir diyordu.
İşte bakın öncelik etkisi bu. Gerçekten de hitabenin de en başını en sonunu hatırlarsınız. İşte ey Türk gençliği diye başlıyor veya sonu muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur diye bitiyor ama ortasını hatırlamıyorsun. Öğrendiğiniz şeyin başını hatırlamak öncelik, sonunu hatırlamak sonralık etkisidir. Bastırma dediğimiz bir şey var ki bastırma gelişim psikolojisinde de savunma mekanizmaları kapsamında konuştuğumuz bir unsurdur. Bastırma arkadaşlar bireyin istemediği, hoşlanmadığı, kendisini rahatsız eden duyguları, düşünceleri, yaşantıları bilinç dışına atıp unutmasıdır. İnsanlar hoşlanmadıkları, rahatsız oldukları, istemedikleri duyguları, düşünceleri, yaşantıları bilinç dışına bastırır ve hatırlamazlar. Yani istemediğiniz şeyleri hatırlamazsınız. Misal işte iş icabı hiç sevmediğin biriyle görüşmen gerekiyordur. Günler öncesinden sözleşir ama böyle bir randevuyu unutursun. İstemediğin, hoşlanmadığın, rahatsız olduğun şeyi hatırlamazsan buna bastırma diyoruz arkadaşlar. Yanlış yerleştirme nedir peki? Yanlış yerleştirmede arkadaşlar bilgilerin yanlış şemalara yerleştirilmesi, yani yanlış öğrenilmesi nedeniyle hatırlanamamasıdır. Bilgilerin yanlış şemalara yerleştirilmesi, yani yanlış öğrenilmesi nedeniyle hatırlanamamasıdır. Bazen bilgileri yanlış öğrenirsiniz, yanlış şemalaştırırsınız. Yanlış öğrendiğiniz bir şeyi de hatırlamanız mümkün olmaz arkadaşlar. Şimdi siz Freud'a ait bir kavram, misal Erikson'a ait diye öğrenmişsiniz. Freud'la bağlantısında böyle bir şey hatırlamazsın. Yanlış öğrenmişsin. Değil mi? Veya yeni tanıştığın birinin ismini yanlış öğreniyorsun diyelim. Değil mi? Yeni tanıştığın birinin ismi diyelim. Efendim Ayşegül olsun ama sen Ayşenur diye öğrenmişsin. Öyle algıladın diyelim. Yanlış öğreniyorsun. Dolayısıyla onu hep Ayşenur diyeceksin. Ayşegül diye bir şey aklına gelmez. Yanlış öğrenirsin bazen bilgiyi. Yanlış öğrendiğin bilgiyi de hatırlaman mümkün olmaz. Peki karışma nedir? Karışma da arkadaşlar benzer bilgilerin birbirine karıştırılmasına bağlı olarak hatırlanamamasıdır. Benzer bilgiler bazen birbirine karışır ve hatırlanması mümkün olmaz. Hele de bu bilgileri yakın zamanlarda öğrendiyseniz birbirine karışma olasılığı yüksektir. Misal İsviçre ile İsveç'i birbirine karıştırırlar. Değil mi? İsveç diyeceğine İsviçre diyor, İsviçre diyeceğine İsveç diyor. Veya bakın arkadaşlar, az evvel bir şey söyledim yanlış yerleştirmede misal Ayşegül diye birinin ismini sen Ayşenur diye öğrenmişsen bu yanlış yerleştirme, yanlış öğrenmiş oluyorsun. Ama iki kişiyle tanışıyorsun. Bak, iki kişiyle tanışıyorsun. Birisi Ayşenur, birisi Ayşegül diyelim. Sen bunların isimlerini birbirine karıştırırsan, yani ona Ayşenur, ona Ayşegül dersen, bu sefer bak karışma söz konusu olur. Dikkat, yanlış yerleştirmede bir tane bilgi öğreniyorsunuz ama onu yanlış öğreniyorsunuz. Karışmada iki tane bilgi öğreniyorsunuz. Bunları birbirine karıştırıyorsunuz arkadaşlar. Dikkat, dikkat.
Peki bozulma dediğimiz şey ne? Son olarak da bunu konuşalım. Bozulma da arkadaşlar bir bilginin kullanılmamasına bağlı olarak hatırlanamamasıdır. Bir bilginin kullanılmamasına bağlı olarak hatırlanamamasıdır arkadaşlar. Kullanılmayan bilgilerin bellekteki izleri bozulur ve bilgi hatırlanmaz. Bir bilgiyi arkadaşlar işte kullanmadığınız için hatırlayamıyorsanız buna da bozulma dendiği aklınızda bulunsun arkadaşlar. Kullanılmayan bilgilerin bellekteki izleri bozulur ve bilgi hatırlanmaz. Misal bakın arkadaşlar, diyelim ki ilkokuldan bir arkadaşınız var. İlkokulda aranızda iyiydi, belki aynı sırada oturuyordunuz. İyi muhabbetiniz vardı ama yıllardır görmemişsin. Şimdi bir gün sokakta karşılaşıyorsun, o kişiyi tanırsın. Ama adını hatırlayamayabilirsin. Niye kullanmamışsın çünkü yıllardır öyle bir bilgiyi. Değil mi? Veya bakın derslerde geçerli bir şey arkadaşlar. Bir derste bir şey öğreniyorsunuz. O bilgiyi kullanmadığınızda bir süre sonra hatırlamamaya başlıyorsunuz arkadaşlar. Bir bilgiyi kullanmadığınız için hatırlayamıyorsanız buna da bozulma dendiği aklınızda bulunacak. Hatırlamayı zorlaştıran unsurlarımız da bunlar. İyi çalışmalar, iyi günler.